Lan Cemal, seni parka getirdim. Niye gidip oynamıyorsun lan?
Ya BK abi, ben parkta oynayacak yaşı çoktan geçtim ki. Ben parkı sevmiyorum.
Bak bak bak, laflara bak ya. Ne seviyorsun peki sen?
Ya BK abi ya, sanki söylesem beni götüreceksin. Beni parka getirme. Sen babamı anamı niye dinliyorsun ki?
Nereye gitmek istiyorsun Cemal? Hamburgerciye mi götüreyim seni?
Yok BK abi, ben et seviyorum da hamburgerciye de gitmek istemiyorum. Değil orası.
He, sen sinemaya gitmek istiyorsun.
<laughs> Yok BK abi, ben film çekeyim de sinemaya gitmem. Sinema da değil. <laughs>
O zaman sen Luna Park'a gitmek istiyorsun. Çarpışan arabaya bineceksin.
Ya BK abi ya. <laughs> Çarpışmak istiyorum ama çarpışan araba değil. <laughs>
He, ben seni anladım. Sen artık yaşını başını aldın, gitmek istiyorsun.
Evet, evet BK abi, biraz geç anladın ama nasıl anladın ya? Ya beni kötü, çok istiyorum, gitmek istiyorum ya. <laughs>
Hadi kalk gidiyoruz o zaman korku evine.
Ya BK abi ya, korku evi ne ya? Ben korkutmak istiyorum ben.
Korkutmak istiyor. He, sen korku teline gitmek istiyorsun. Hadi gidelim o zaman.
Ya BK abi ya, ne korku teli? Ben mektebe gitmek istiyorum, mektebe. Artık yaşımı da aldım. He, anlarsın ya.
Oğlum sen okula gidiyorsun ya zaten. Mektep. Sen karaya mı gitmek istiyorsun lan?
<laughs> Evet, evet BK abi, evet. Beni karaya götürsen. <laughs> Evet, beni mektebe götür.
Lan senin yaşın başın kaç? Ağzını burnunu dağıtırım senin ha piç.
Ya BK abi ya. Sen de gidiyorsun. Geçen gün gördüm seni. Beni de götür, ne olacak?
Lan sus, çakarım ağzına iki tane. Git dersine çalış.
Ya Berkay abi ya. Ne olur bir kere götürsen beni. Hep derslerim de benim çok iyi. Hepsi peki peki peki. Götür beni ya. Ne olursun Berkay abi ya. Bir kere ya.
Bak hala aynı şeyi söylüyor. Lan kalk siktir git. Gözüm görmesin seni.
Seni babama söyleyeceğim, göreceksin. Piç kurusu. Seni babama söyleyeceğim. Seni var ya, beni kötü yola soklayacağım. Bana tiney çekti diyeceğim. Piç.
Gel lan buraya piç kurusu. Bak sana arabayı şuradan şuraya kadar kullandırıyorum. Sakın babana seni dövdüğümü söyleme.
<laughs> Berkay abi, seni babama söyleyeceğim. Şuradan şuraya kurtarmaz. Beni mektebe götür, yoksa söylerim. <laughs>
Oğlum ne mektebi lan? Senin yaşın kaç ha? Yaşın kaç? Bir daha mı döveyim seni?
15 yaşındayım Berkay abi. <laughs> Dövme beni Berkay abi, mektebe götür beni. <laughs>
15 yaşındasın lan, daha çocuksun.
Berkay abi öyle deme. Çocuğun çocuğu olur. Senden var ya çocuk çıkartırım ben. <laughs>
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Kim öğretiyor bunları sana?
Babam öğretiyor. <laughs> Bana babam dedirtiyor bunları. Özellikle o yavşak Berkay'la görüşürsen diyor. <laughs> Berkay'a böyle söyle diyor. <laughs>
O babana söyle, onun ben ağzına sıçarım.
Bokunu ye babamın.
İn lan arabadan, yürüyerek git.
Bana ne? İnmiyorum. Ben kullanacağım eve kadar. Şuraya kadar değil, eve kadar kullanacağım.
Ulan bana bak, arabadan indirim seni. Şurada eşek sudan gelinceye kadar çalarım sana.
Hı, babayı çalarsın. Hadi çalsana. Yer mi? Senin babamı söylerim ha. Ümüğünü sıkar senin, kafanı kırar senin.
Hasbinallah. Sürmeyi biliyor musun lan arabayı?
<laughs> Biliyorum Berkay abi. Ben çok PlayStation oynadım. <laughs>
Ulan bu PlayStation oynamaya benzemez. İn lan aşağı.
İnmiyorum Berkay abi. Ben kullanacağım. Ben kullanacağım.